şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir Yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi Varsa gelmiş açılıp mahvesi yahut kafesi Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani taunada zuldür bu rezil istila. Ah oh, o yirminci asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Pustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz Medeniyet denilen kahpe, hakikat, yüzsüz Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap Öteden saikalar parçalıyor afakı, Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı, Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin, Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam, Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, o ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sanak sanak. Saçıyor zırha bürünmüşte de o namerdeller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuşta açık sinelere, Sürü halinde gezerken sayısız teyyare, Top tüfekten daha sık gülle yağın mermiler, Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler, Ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından, Alınır kal amı göğsündeki kat kat iman, Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istikam Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim sun ibediyim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya. Nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. O rükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad dinerek öpse o pak anlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarih edesem sığmazsın. Her cümer ceddin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyam. Bu taşındır diyerek, bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam ridanami ile. Kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan. Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem. Gündüzün fecri ile avizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini... Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i Kılıçarslan gibi iclaline ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın Sen ki asara gömülsen taşacaksın Hey hat sana gelmez bu ufuklar Seni almaz bu cihat Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.